Amcacığım dışarı çıkmayın tamam.
Kapısının önünde sen uyarı yapmıyorsun, ceza yazıyorsun.
Ya tamam da ilk defa oldu kardeşim.
Sen ceza yazıyorsun.
Sen direkt ceza yazıyorsun.
Direkt cezaya geliyorsun.
Bu nasıl bir muamele?
Adam kapısının önünde ya.
Bu nasıl bir muamele? Önce
Muhammed. Adam kapısının önünde, kapısının önünde uyarı yapmıyorsun, ceza yazmak için kimlik istiyorsun, öyle mi?
bu televizyonlarda izliyorsunuz. Evet.
Siz gelip direkt kimlik isteyip ceza yazmaya gidiyorsunuz. Siz kimlik isteyip ceza yazmaya gidiyorsunuz.
Önce bir uyar bakalım.
Uyarı yok. Adam belki evine geliyor.
Televizyonlarda millet bas bas bağırıyor. Amcacığım evine git uyarıyoruz diye. Siz direkt bu ne saçma?
Geleceğim bir de bana fiziksel temasta bulunacağım be.
Tamam sen içeride bekle, dışarı çıkma.
Ya sen şu anda kimliği niye alıyorsun?
Kardeşim ya.
Öğrenebilir miyim?
Çekme.
Yasak, sen çekeceğim. Sen hangi hakla kimliğini alıyorsun? Önce uyaracaksın.
altmış beş dışarı lütfen.
Uyaracaksın, uyaracaksın. Uyaracaksın.
Sen içeride bekle abi.
Sen uyaracaksın. Kimliği alıp direkt ceza yazamazsın. Sen direkt kimliği alıp ceza yazamazsın. Ah ben çekiyorum. Gerekli yere de atacağım. Sen beni karakola götüremezsin. Senin öyle bir hakkın yok. Anladın mı?
Çek çek direkt atacağım.
Senin beni karakola getirme hakkın yok.
Gel kardeşim karakola gidiyoruz.
Ben karakola gelmiyorum. Sen beni hangi hakla karakola alacaksın? Fiziksel temasta bulunma bana. Bana fiziksel temasta bulunma.
Kullandırma bak. Zor kullanma. Zor kullandırma.
Bana fiziksel temasta bulunma.
Lütfen.
Telefonuma da uzanma.
Bak lütfen.
Ben, bana fiziksel temasta bulunma kardeşim.
Zor kullandırma.
Bana fiziksel temasta bulunma.
Abicim bırak. Gel abicim karakola gidiyoruz.
Elini çeker misin?
Tamam.
Göndereceğim. Elini çeker misin?
Karakola gidiyoruz.
Yürü ya. Bağırma.
Ben götüreceğim.
La sen niye bağırıyorsun ya?
Siz bağırıyorsunuz bize ya. Karakola Gel gel.
İşte ay görüyorsunuz. Ha. Allah Allah.
Yürü. Gel.
Çek elini çeksene kardeşim.
Çekmiyor kardeşim. Benim zor kullanma yetkim var.
Elini çeker misin kardeşim?